Yani şampiyona tabii ki Türkiye Şampiyonası. Türkiye'nin seçilmiş en iyi on altı takımı burada. Bunun dışında Ferdi, Yıldız, Ferdi çift ve karma maçlarımız da olacak. Biz yeni kurulan bir kulübüz. Yaklaşık dört yıldır devam eden bir süreçte müsabakalara devam ediyoruz. Küçük ve minik çocuklarla biz Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'ndayız. Tabii ki büyük hedeflerimiz var. Bu hedeflere doğru çocuklarımızı yetiştirerek devam etmek istiyoruz. Eminim ki bu küçükleri getirip de yıldızlarda yarışmanın karşılığını ileride mutlaka alacağız.
Amasya Türkiye Şampiyonası'na e, geldim. Buradan bir derece yapmayı bekliyorum. üç yıl daha Yıldızlar'da yarışma hakkım var. Küçüklerde bölge dördüncüsü olduk. Mi, ilk önce milli takıma girmek istiyorum. Ondan sonra olimpiyatlara gidip bir derece yapmayı planlıyorum. Besya okuyup ek meslek olarak masa tenisi antrenörlüğü yapmayı planlıyorum.
Güzel dereceler bekliyoruz. Ee, takımımızı temsil etmek istiyoruz, derece yapmak istiyoruz. İnşallah.